Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce şu tavuğun e, uç kısımlarını bir alalım. Hemen şu kuyruk tarafını da alalım. E, her zaman söylediğim gibi bugün yine söylüyorum. Arkadaşlar e, tavuk yıkanmaz. Eğer yıkanacak derecede e, kirli bir tavuk varsa o tavuk yenmez. Ama siz diyorsanız ki benim içim rahat etmiyor, ben tavuğu yıkayacağım. Tabii ki ona da karışamam. Tavuğumuza yağıydı, salçaydı, herhangi bir şey sürmeyeceğiz üzerine. Üzerine bir şey sürdüğümüz zaman ne yapar? Tavuğumuz pişmiş gibi görünür. Yüzü çabuk yanar. Asla tavuğumuz çiğ olur. Tavuk doğal halinde kızarması lazım. Burada en çok dikkat edeceğimiz şey tavuğun derisine zarar vermeyeceğiz. Şöyle bir tuz alıyoruz. Tavuğumuzun her tarafını bir tuzluyoruz. E, tabi bunu yaparken de tavuğun içini dışını çok iyi kontrol edin. Şöyle iç tarafına da bir tuz atıyor. Tavuğumuz hazır. Şöyle bir gösterelim. Hemen şu e, derili tarafından şöyle bir kesik atıyoruz. Tavuğumuzun bacağının birini buradan takıyoruz. Aynı şekilde bir kesik de buradan. Şöyle bir gösterelim. Tavuklarımızın bacağını attığımız kesiklerden birleştirdik. Hemen şöyle tavuğumuzu pişirme poşetinin içine yerleştireceğiz. Arkadaşlar bunu pişirme poşetinde pişirmemdeki en büyük sebep e, tavuğu e, poşetsiz attığımız zaman fırının içine çok yağ sıçrıyor, fırını mahvediyor. Yağ sıçramadan tertemiz güzel bir tavuk yemeğimiz pişecek. Tavuğumuz hazır. Fırına götüreceğiz. Arkadaşlar e, fırınımız beş dakika kadar ısıtıldı. Önceden ısıtılmış. iki yüz derece fırına atıyoruz. iki yüz derecede doksan dakikaya ayarladım. Fırınımızın kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar fırında tavuğumuz pişerken biz hemen pirincini ısıtıyoruz. E, buna biraz pirinç fazla gider. Ortalama kişi başı yetmiş gramdan hesaplayın.
Burada üç su bardağı pirincimiz var. Suyu da aynı bardakla vereceğiz. Yalnız bu pilav normal pilavların süresinde pişmez. Daha kısa sürede pişer. Suyu da normal pilava göre bir su bardağı eksik alır. Onu ocağın başında anlatacağım. Pirincimizi bolca bir soğuk suyla ıslıyoruz. İyi bir pilavımız olsun diyorsanız kesinlikle pirinci sıcak suyla ıslamayın. Sıcak su pirinci hem kırar hem de suya doyurur. Yemeğiniz, pilavınız çamur gibi olur. Bu on dakika beklerken biz ne yapacağız? Soğanını doğrayacağız. Bu pilavda ne kadar bol soğan o kadar lezzet demek. Soğanlarımızı ince doğrayacağız. Arkadaşlar burada bir fincana yakın kuş üzümü var. Hemen onu kaseye alıyoruz. Soğuk suyla ıslıyoruz. Ortalama bir on dakikada bu bekleyecek. Hem e, temizlenecek hem hafiften de şöyle bir açılacak. Soğanımız hazır, kuş üzümü hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tavuğumuz pişti. İçine şöyle yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde de tereyağı boşaltıyorum. Arkadaşlar bu tür pilavları yaparken, yemekleri yaparken katı yağ mutlaka kullanın. Sıvı yağ dibine çöker. Katı yağ ise yapışma yapar. Pilavınız daha düzgün, daha lezzetli olur. Ee, şimdi bu yemekte ben çam fıstığı kullanacaktım. Çam fıstığı çok gereksiz pahalı olduğundan dolayı kullanmayacağım. Çam fıstık size güzel bir pilav yapacağım. Yağımız erimeye başladı. Hemen soğanını boşaltıyoruz. Soğanı da alelacele boşalttım ki yağ sağa sola patlayıp mutfağı mahvetmesin. Arkadaşlar bunda ne kadar bol soğan kullanırsan o kadar güzel olur. Bir de bunun soğanını çok iyi kavurman gerekiyor. Su ölçüsünü de suyu verirken göstereceğim. Ee, bazen bu tür pilavlarda salça kullanıyorlar. Kesinlikle yanlış, bu tür pilavlarda salça kullanılmaz. Şöyle bakın arkadaşlar. Soğanlarımız tamamen rengini kaybetti. Pirincini ilave ediyoruz. Orta ateşte pirinçle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Pirinçlerimiz birbirine yapışmaya başladığı anda ne demektir? Pilavımız olmuş, suyunu ver demektir. üç bardak pirince üç bardak su hazırlayacağız. Yanımıza kaynamış su olacak. Arkadaşlar şöyle bakın. Artık e, karıştırmakta zorlanıyoruz. Bu ne demektir? Baharatlarımı suyumu ver demektir. İyi bir pilav yapmak istiyorsanız burayı çok iyi dinleyin. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuzunu siz tabi kendiniz ayarlayın. Ben şöyle biraz daha atacağım. Yarım çay kaşığı yeni bahar atıyoruz. Yeni baharı özellikle az atıyoruz ki yemeğimizi bozmasın. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı tarçın atıyoruz. Bir kere bir karıştırayım. Şimdi baharat atarken dibine tutma olmasın.
Kuş üzümünü atıyoruz. İşte her zaman söylüyorum, e, iç pilavında salça kullanmayın diye. Renk vermesi için salçanın yerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. İşte dinleme yeri geldi. Arkadaşlar normal pilav yapsak üç su bardağına dört buçuk su bardağı su veririz. Arkadaşlar üç su bardağı pirince üç su bardağı su vereceğiz. Kesinlikle yanılmayın, yanlış yapmayın. Suyu fazla vermeyin. Şimdi burada üç su bardağı suyumuz var. üç su bardağı suyu veriyoruz. Bu normal pilav değil, sakın yanılmayın. Bunda birebir su veriliyor. Kapağı kapatıyoruz. Bu kaynamayı göreceğiz. Bu kaynamayı görmezsek dibinde çıtır çıtır olur. Pilavımız istediğimiz gibi olmaz. Kapağı kapattıktan sonra altını en kısık dereceye getiriyoruz. Normal pilavda on beş dakika, iç pilavında on dakika arkadaşlar. Tam on dakika sonra pilavımız olmuş olacak. Arkadaşlar tam on dakika geçti. Normalde kapağı açmamam lazım. E, buharı kaçmasın diye. Kapağı açtığımız zaman buhar kaçar, dibi kuru kuru olur. Kapağı açtığımız zaman buhar kaçar, dibi kuru olur. Kapağı açmazsak yüzüne çıkan buhar dibine iner. Ne yapar? Dibi yumuşak olur. Bunlar da en çok yapılan hata bir kapağın açılması, iki kağıt peçete konması. Kağıt peçete koymak demek yemeğe çöpe at demek, mikrop yuvası demek. Şimdi altını kapattık. Bunu beş dakika bir dinlendireceğiz. iki yüz derecede seksen dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar tavuğumuz pişmiş. Yalnız son on dakikasında şöyle bir üstünü açacağım. Son on dakikasında iki yüz derecede aynı bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Yüzü bir nar gibi olsun. Tekrar fırının kapağını kapatıyoruz. Tam doksan dakika oldu. Son on dakikasını poşeti yırtıp da kızarttık. Şimdi tavuğumuzu çıkartıyoruz. Pilavımız, tavuğumuz hazır. Şimdi tabağını düzelteceğiz. Hemen şöyle pilav nasıl oluyor onu bir gösterelim. İç pilavı nasıl yapılır, suyu nasıl ayarlanır. Arkadaşlar işte bu pilavın bu kadar düzgün çıkmasının sebebi içine kattığımız soğan. Eğer biz buna normal pilav gibi su katmış olsaydık pilavdan başka her şeye benzerdi. Böyle tane tane de pilavımız olmazdı. Görüyor musunuz? Kendiliğinden dağılıyor.
Hemen şöyle tavuğumuzu bir kaldıralım bir kaşık yardımıyla pilavın ortasına bir yerleştirelim. Şu yemekteki güzelliğe bakın arkadaşlar. Eğer isterseniz tavuğun içinden çıkan suyu da şöyle dökebilirsiniz. Kesinlikle korkmayın. Pilava inanılmaz derecede lezzet verir. Bu su pilavın lezzetini beş kat daha yükseltecek. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni. Allah'ın izniyle bu yemeği yapın. Mahcup düşmezsiniz. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.